Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Skoda Karoq. Müşterimize, kullanıcıya soracağız. Bakalım Skoda Karoq nasıl bir araç? Ben bayiye gidip sıfır araba tanıtmak isterim ama satıcının tanıtımına göre size tanıtmak isterim. Ama kullanıcıya sormak her zaman iyidir. Şimdi size Skoda Karoq 1.5 TSI tam otomatik vites aracı göstereceğiz. Çok güzel bir jip görüntüsü var. Rengine bittim arkadaşlar. Özellikle rengi beni aldı götürdü. Şöyle göstereyim size. Skoda Karoq. Evet, arabanın içine bakacağız öncelikle. Ayarlanabilir. Yo, orada otur otur. Aracın sahibi arabanın içinde oturuyor. Ayarlanabilir aynalar, 4 cam otomatik, çocuk kilidi ve aracın kullanıcısı. Şimdi aracın kullanıcısına sorular soracağız. Arabadan memnun musun?
Araçtan çok memnunum İsmail abi.
Araba yakıtı nasıl? Mesela şu anda kaç binde bu araç gösterelim.
15.596.
15.596. Ülkemin güzel insanları 15.996 kilometre yapmış bir araçta aracın sahibine sorulur işte. Yani herhangi bir şey varsa o bize iletecek. Nasıl bu araçlarda dizayn, asfaltın sesi falan geliyor mu?
Yalıtımı çok güzel. İçeriye kesinlikle ses almıyorum.
Yalıtım güzel.
Motor sesi zaten benzinli olduğu için de
Elektrikli araba gibi gidiyorsun.
artı araç kendini yormadığı zaman iki piston çalışma özelliği var. İki piston boşa çıkıyor yakıt tasarrufu için.
Yakıt tasarrufu için.
Rampalarda falan değilsek çok tasarruflu bir motora sahip bir araç.
Evet. DSG geliştirilmiş bir şanzımanımız var. Tam otomatik.
DSG 7 ileri.
Efendim?
DSG 7 ileri.
7 ileri. 7 ileri olduğu zaman vites değişikliklerini çok hissetmezsin. Hiç hissetmiyorsun değil mi?
Hissetmiyorum zaten. Hiç anlamıyorum yani vites atıp atmadığını. Yani aynen öyle, aynen öyle.
Elektrikli bir araca biniyorum diyorsun.
Yani asfaltın sesi, lastik sesi kesinlikle içeriye almıyorum.
Evet. Evet. Arabada hoşuna giden ne özellikleri var mesela?
Ya bu kadar büyük bir aracın bu kadar tasarruflu olması gerçekten etkileyici bir özelliği bence.
Evet. Evet.
1100 kilometre yolda 550 TL yakıt aldım.
Mazot yaktın, benzin yaktın.
Benzin yaktım. Klima açık bir şekilde gittim.
Klima açık kullandın. Hep açıktı değil mi?
Aynen. Aracım da doluydu yani.
Araçta doluydu.
Dolu bir şekilde gittim. 550 TL benzin aldım. 1100 kilometre yolda.
Peki yani 120 kilometre hız sınırını geçtiğin yerler oldu mu?
Oldu. 150-140 arası bayağı gittiğim yerler oldu.
Evet.
Tabii 80'le de gittiğim yerler oldu. Ortalamaya vurduğumuz zaman yani 90-100 kilometre arasında bir yolculuk yaptım.
Evet.
Ve bu büyüklükte bu kadar konforlu bir aracın bu kadar az yakması gerçekten etkileyici bir özellik.
Şimdi ben içine bakacağım. Geniş mi?
Tabii.
Tam cam tavan mı?
Tam cam tavan, panoramik artı açılıyor.
Tam cam tavan açma şu anda açılıyor ülkemin güzel insanları. Tamamen açılıyor. Ben de hep böyle tam cam tavanı sevmişimdir ha. Vallahi billahi. Evet ülkemin güzel insanları. Şuraya bak ya maşallah. Evet bütün arkaya kadar cam açıldı. Öyle kalsın. Şimdi ben biraz arabanın içini merak ediyorum.
Gel abi sen.
Ülkemin güzel insanları <coughs> özel Karoq paspas, plastik havuzlu paspas, pislikler hiçbir zaman sağa sola yayılmayacak bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu genellikle kış aylarında otomatik kullansan, yani uzun yolda tünellere girmek için farı otomatikte kullanılıyor ama evet ülkemin güzel insanları. Şöyle bir bakalım. Çok güzel bir ekranımız var. Kaç inç bu ekran?
O kadar özelliğini bilmiyorum İsmail abi.
He.
Fakat büyük, bana yeterli bir şekilde çok güzel.
Büyük büyük, çok güzel. Yani torpidonun sade duruşu da çok güzel. Gerçekten muhteşem bir duruşu var. Koltuklar rengi de benim tam istediğim renge uygun.
Koltukları çok rahat aynı zamanda.
Şu kenarlar falan, basenleri falan iyi tutar.
Destekli.
Kenarda.
Yolda yormuyor. Basen destekli.
Evet.
Konforlu bir koltuk var.
Çok harika olmuş. Bir de arka kapımızı açalım. Gerçi arkada malzemen varmış ama arka paspaslar da çok hoşuma gitti. Çok güzel. Evet, klima buradan da arka yolculara üfler. Evet, komple cam tavan olması. Ön tarafa gidelim. Bunlar kendi orijinal rengi mi? Şu camlar.
Bunlar filmli bildiğim kadarıyla.
Filmli mi?
Evet.
Ama çok güzel olmuş be.
Araca yakışanı yapmış.
Yok, renge uyumlu. Çok güzel de yakışmış. Evet, ülkemizin güzel insanları 1.5 TSI. Çok 7 ileri DSG.
7 ileri DSG.
Arkadaşlar çok sade bir motorumuz var. Yani çok sade. Zaten bu motorların taksilerinde de var. Volkswagen'in, Audi'nin, ondan sonra Skoda'nın, Seat'ın.
Seat'ın.
Neyse, fren hidroliği 4.4 arkadaşlar. Akümüz burada. Aküyü büyük arabaya göre 105 amper, 105 amper iyi bir akü ama akünün kendisi biraz ufak duruyor.
Olur da bu araçtan başka bir araca akü takviyesi yapmak isterseniz artı burası, eksi burası arkadaşlar. Şurası değil, çünkü orada start stop var. Start stop var değil mi bu arabada?
Var.
Start stop'un manyetiğini yakabilirsiniz. Şurada eksi, artı burada. Ülkemin güzel insanları. Beyin, dış sigorta kutusu, bir de içeride arabanın içinde sigorta kutusu var. ABS'nin beyni hemen buracıkta. Evet ülkemin güzel insanları, suyumuz da eksik değil. Motor soğutma suyumuz. Sen burayı kapatırken ben bir bagajı açayım. Bagaj oradan açılıyor mu? Evet. Bagaj otomatik değil herhalde.
Bagajı 521 litre.
Yok, 521 litre geniş olduğu belli.
Evet.
Hani bazen böyle yapıyorsun kapanıyor ya.
Yok, otomatik değil. Ama otomatik olanları var.
Peugeot 2008'lerde 3008'lerde otomatik.
Bu modellerde de var otomatik olan.
Var mı?
Var.
Var. Evet. Bagajımız hakikaten orijinal paspasları da yedek vermişler.
Evet.
Ülkemin güzel insanları.
Bunlar vardı. Ben öbürleri ben açtım. Onlar kapalı.
Şunu şöyle tutar mısın? Şöyle bir bak. Maşallah kurbanlık koyun gibi sallıyorum bazen bunları. Çok güzel koku saçıyorlar. Evimin balkonuna ektim. Bu kadar güzel olmadı. Herhalde yerini sevdi. Yani fesleğen bu kadar böyle orman gibi olmaz. Arasında bir tane biberim var. Ne güzel. Burada da biber çıktı. Geçen sene komple biberdi. Onların tohumlarından çıkmış arkadaşlar. Fesleğenin tohumlarını böyle bir poşette beklettiydim. Üzümlerime bakar mısınız? Zıt. Her yerde üzüm var. Dükkanın çatısında bir tane alayım. Yavaş yavaş tatlılanmış arkadaşlar. Cumartesi biraz topladım. Yeniden çıkmaya başlamış. Şimdi bunları bir sulayacağım.